Kur'an'ı açık açık tane tane tertille oku. Tertil, harflerin tecvidini, sıfatlarını, okuyuş biçimlerini ve mahreç özelliklerini bilmek demektir. Artık tecvid öğrenmek çok kolay. Dünyada ilk defa tecvid kurallarını öğreten Kur'an-ı Kerim. Nuh Yayınları'nın Tecvid Öğreniyorum setiyle artık herkes yüce kitabımızı tecvidde okuyabilecek. Hangi kelime hangi ses tonuyla okunur? Hangi harf ne kadar uzatılır? Hangi kelimede vurgu yapmalıyız? Tecvid kurallarına göre renklendirilmiş bu Kur'an-ı Kerim'le hata yapmanız mümkün değil. Tek yapmanız gereken harfleri renklerine göre okumak. Her kural için ayrı renk tonları seçilmiş olup her sayfanın altında açıklaması gösterilmiştir. Lüks baskı, şamua kağıt, gül kokulu yaldızlı. Bitmedi. 1. Tecvidi tam manasıyla öğrenmeniz için Tecvid Öğretmeni VCD'si. 2. Tamamen renkli 32 sayfa tecvid öğrenme kitabı da yanında hediye. Tecvid öğrenmek isteyen herkesin sahip olması gereken dev bir eser. Özel kutusunda orta boy tecvid okuruna sadece 19 liraya sahip olabilirsiniz. Bir telefonla adresinize teslim ve kapıda ödeme kolaylığıyla. Hemen arayın.
0212 945 0989.